Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Blu T V T V'de nasıl izlenir? Blu T V T V'ye yansıtma işlemi nasıl yapılır? Bunu göstereceğiz. Blu T V yüzlerce film, dizi ve canlı T V kanallarıyla eğlencenin tadını çıkarın. Orijinal içerikleri yerli yabancı birçok dizi, film, belgesel, program ve canlı kanalları yüksek görüntü kalitesiyle izleme keyfi Blu T V'de. Akıllı Smart T V'mizde Blu T V uygulamasını indirdik. Tıklıyoruz. Daha sonra giriş yap sekmesine tıklıyoruz. Aktivasyon kodları çıktı. Q R kod ve dört haneli kodu telefonumuza gireceğiz. Q R kod girmek isterseniz Play Store ya da App Store'dan Q R kod tarayıcı indirmeniz gerekiyor. Aktivasyon kodunuz akıllı televizyonunuz üzerinden hesabınıza daha hızlı bir şekilde giriş yapmanızı sağlar. Akıllı televizyonunuzun ekranında görmüş olduğunuz dört haneli şifreyi blu t v nokta com nokta t r bağlantısı üzerinden hesabınıza giriş yaptıktan sonra giriş yap sayfası üzerinde bulunan alana girerek hesabınıza hızlıca giriş yapabilirsiniz. Blu T V uygulaması üzerinden giriş yapacağız. Hesabın bölümünde bulunan Smart T V hızlı giriş alanında kodu akıllı televizyonunuzun ekranına giriş yapabilirsiniz. Telefonumuzdan Blu T V uygulamasına giriş yapıyoruz. Açılan sayfada hesabım sekmesi, Smart T V hızlı giriş tıkladık. Televizyonumuzdaki kodu gireceğiz. Q, X, R ve G giriş yap dedik. Keyifli seyirler. Televizyonumuza geldiğimizde ekranımıza yansıdı. Şimdi hesabımıza giriş yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar Blu T V'ye telefonunuzdan hızlıca giriş yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.